Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Aleyna Kalaycıoğlu'nun yatak odası paylaşımı kan ter içerisinde bıraktı. Minicik üstüyle fiziğini yine kanıtladı. Aman tanrım dedim. T V sekiz ekranlarının en beğenilen yarışmalarından biri olan Survivor iki bin yirmi birde boy gösteren Aleyna Kalaycıoğlu, yarışmadan sonra büyük bir değişim yaşamıştı. Sosyal medya üzerinden yatak odasından bir paylaşım yapan Aleyna Kalaycıoğlu, kan ter içerisinde bıraktı. Minicik bir üst giyen Kalaycıoğlu'nun o pozlarını görenler ise aman tanrım dedim yorumlarında bulundu. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor iki bin yirmi bir yarışmasına katılan ve yarışmadan finali görerek elenen Aleyna Kalaycıoğlu, dördüncü olmuştu. Sevenlerinin desteği sayesinde adını milyonlara tanıtan Aleyna Kalaycıoğlu, yarışmadan hemen sonra burnunun yanı sıra birçok estetik yaptırmıştı. Eski halinden eser bırakmayan Aleyna Kalaycıoğlu, yatak odası pozlarıyla bir bakanı bir daha baktırdı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor iki bin yirmi bir dönemi hakkında açıklamalarda bulunan Aleyna Kalaycıoğlu, herkesin merak ettiği, Survivor'da cinsellik var mı sorusuna, şimdi biz adet falan olamadığımız için bizim erkeklik hormonu çok fazla baskılanıyor. O yüzden olamıyoruz. Hormonal çok dengesizlikler oluyor. O an kimin aklına böyle bir şey gelir bilmiyorum, sözleriyle yanıt vermişti. Survivor yarışmasından sonra bambaşka bir hayata kavuşan Aleyna Kalaycıoğlu, fiziğini konuşturacak bir paylaşımda bulundu. İşte merak edilen tüm detaylar. Sosyal medya hesabından yatak odasından bir paylaşımda bulunan Aleyna Kalaycıoğlu, bir bakanı bir daha baktırdı. Güzelliğiyle gündeme oturan Kalaycıoğlu'nun minicik crop kıyafeti ise gözlerden kaçmadı. Yediğine, içtiğine ve sporuna aşırı derecede önem veren Aleyna Kalaycıoğlu'nun fit halleri ise sevenlerinden tam not aldı. Göğüs ucunun görüldüğü Aleyna Kalaycıoğlu'nun bu pozları, aman tanrım dedim, yorumlarına neden oldu. Yakın zamanda yeni bir şarkı çıkaracağını müjdeleyen Aleyna Kalaycıoğlu'nun ilk şarkısı olan Bedelini Ödedim ise kısa sürede bir milyon izlenmeyi aşmıştı. Sizler güzel isim Aleyna Kalaycıoğlu'nun yatak odası pozları hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.